Bu hafta geciktik videoyu yayınlamak için, o yüzden kamera falan kurmayayım, hemen böyle telefonla çekeyim dedim girişi. Buyurun efendim, geç de olsa umarım fayda görürsünüz ayın oyunları videosu listesi şeyinden.
Assassin's Creed ile beraber Ubisoft'un lokomotifi haline gelen Far Cry serisi 6. ana oyununda faşizmle yönetilen kurgusal Yara Adası'na buyur ediyor oyun severleri. Devrimin arifesinde ister istemez gerillalardan taraf olarak son dönemin popüler aktörü Giancarlo Esposito'nun hayat verdiği diktatör Anton Castillo'ya karşı mücadele vereceğiz. Türlü çeşit silahlar, avcılık, araçlar, hayvan yoldaşlar, ıvır zıvır toplama, teçhizatları geliştirme gibi klasik Far Cry işleyişine dair ne varsa Far Cry 6'da da karşımıza çıkıyor. Yayınlanan videolardan anlaşıldığı kadarıyla seride ilk defa ana karakterin gerçekliği konusunda çaba sarf edilmiş ve yan karakterlerin önemsenmesi için hikaye anlatımında farklı yöntemler kullanılmış. Peki ne kadar etkili olmuş? Oynamadan yorum yapmak zor. Geçtiğimiz haftalarda Steam üzerinde test sürüşüne çıktığım ve çok beğendiğim Age of Empires 4, gerçek zamanlı strateji sevenlerin muhakkak yakın takibe almaları gereken bir oyun. Age of Empires 4 köklü oyun firması Relic Entertainment tarafından geliştirildi. Homeworld, Warhammer 40K Dawn of War ve bilhassa Company of Heroes oyunlarıyla saygınlık kazanan firma, Age of Empires 4'te Age of Empires 2'nin sevilen mekaniklerini kullanarak keyifli bir işe imza atmış. Çıkışında İngiltere, Çin, Moğollar, Delhi Sultanlığı, Fransa, Abbasiler, Kutsal Roma İmparatorluğu ve Rus medeniyetleri seçilebilir olacak. Square Enix'in Deus Ex macerasını kızağa çekmesi sonrasında geliştirici Eidos farklı maceralarda kendini göstermeye devam ediyor. Marvel's Guardians of Galaxies oyuncu sayısı hızla çakılan Avengers sonrasında bir oyun servisi değil, istediğimiz, arzu ettiğimiz gerçek bir oyun olarak karşımızda. Star-Lord olarak Gamora, Rocket Raccoon, Groot ve Drax'ten oluşan takımımıza liderlik ediyor ve elimize yüzümüze bulaştırdığımız bir iş sonrası büyük bir tehditle karşı karşıya kalan galaksiyi kurtarma macerasına çıkıyoruz. Marvel's Guardians of Galaxies'de kontrol sahipleri yalnızca Star-Lord'u kontrol edebilecek, takım arkadaşları yapay zeka ile mücadeleye dahil olacak. Her karakterin kendine has yetenekleriyle öne çıktığı oyunda kimi görevlerde kritik seçimler yapacağız ve bu seçimlere bağlı olarak karakterler arası ilişkiler değişecek. Guardians of Galaxies'i seven birisi olarak ne hikmetse oyundan hiç ümidim yok.
Completely intentional. The Milano's on her way.
Evolve'la baltayı taşa vuran Turtle Rock Studios, Left 4 Dead'in miras yedisi olmaya niyetlendi Back 4 Blood'la. Temel olarak Left 4 Dead'le benzer işleyişe sahip oyunda arkadaşlarınızla bir sığınaktan diğerine koştururken envai çeşit mutant ve sürüsüne bereket zombi ile boğuşacaksınız. Her karakterin kendine ve takımına fayda sağlayan özellikleri olması yanı sıra kart sistemiyle oyuncular oyun tarzlarına uygun özellikler edinebilecekler.
Nintendo'cuların 16 yıldır hayalini kurdukları, ara sıra söylentilere konuk olan ama bir türlü gerçeğe dönüşmeyen Metroid Dread macerası bu ay oyun severlerle buluşuyor. Yaptıkları işleri pek beğenemediğim Steam Mercury ve Nintendo ortaklığında geliştirilen Metroid Dread, Samus Returns ile oyuna eklenen serbest nişan alma ve yakın dövüş yeteneği yanı sıra kayma ve mavi yüzeylere asılı kalma hareketlerini oyuna dahil edecek. Dread'in en dikkat çekici yanı Metroid Fusion'da olduğu gibi her daim ensemizde olan yok edilmesi güç düşman konsepti. Sanat dizaynına ise bir türlü ısınamadım. Yıllar içinde Metroidvania türünde çok başarılı işler gördük. Bir Metroid fanı olarak türe adını veren bir oyunun ortaya nasıl bir iş koyacağını büyük merakla bekliyorum. Uzun zamandır futbol ve futbol oyunlarıyla alakasını kesmiş birisi olarak bu ayın sanırım en az umursadığım oyunu FIFA 22. Serinin 29. oyunu FIFA 22'de futbolcuların kendine has hareketlerini yakalayan Hypermotion teknolojisiyle daha önceki oyunlarda görülmemiş seviyede detaylar eşliğinde 4000 yeni animasyon ekleniyor. Kariyer modu, Ultimate Team, futbolcuların özel hareketler yapabilmesini tetikleyen yeni Volta özelliği, 30 lisanslı futbol liginden 700 aşkın kulüp ve 17.000 lisanslı futbolcu FIFA 22 ile futbol tutkunu oyun severlerin karşısında olacak. Şöyle araya sokuşturayım, belki sevene edeni vardır. Buz hokeyi simülasyonu NHL 22 de bu ay çıkan oyunlar arasında. Dilerseniz videoda bahsi geçen oyunları oyun donanımları konusunda güvenilir ve popüler bir marka olan Razer imzalı Razer Gold sanal cüzdan koduyla alabilirsiniz. Peki neden böyle bir zahmete giresiniz? Şöyle ki tek bir Razer Gold hesabıyla Steam, Blizzard, Tencent ve Wargaming gibi markaların oyun kütüphanelerinden oyun ve oyun içi ürün satın alabilir, FIFA, Valorant, Path of Exile, League of Legends, Smite, World of Warcraft, Dota 2, Fortnite gibi popüler oyunlarda ödeme aracı olarak kullanabilir, Xbox Live Gold ve Xbox Game Pass üyelikleri satın alabilirsiniz. Razer Gold sanal cüzdanıyla oyun ve oyun içi ücretli içerikleri güvenli ve hızlı biçimde satın alırken yaptığınız her satın alma işlemi karşılığında Razer Silver kazanıyorsunuz. Fakat Razer Silver ne ola ki? Razer Silver bir nevi bonus puanı gibi işliyor. Hani şu meşhur harcadıkça kazandıran dediklerinden. Silver puanlarınızla Razer aksesuarları ve ekipmanlarını indirimli alabilir, Razer'ın oyun kütüphanesinde bulunan 30.000 aşkın Steam oyunundan istediklerinizi indirimli ya da tamamen ücretsiz olarak edinebilirsiniz. Razer Gold'la işlem yapabilmek için resmi sitesinden bir hesap oluşturmanız ve Gold yüklerken kullanacağınız para birimini seçmeniz gerekli. Ardından yükleme yap tuşuna basarak dilerseniz anlaşmalı banka hesapları aracılığıyla, isterseniz Migros, BİM, Şok, CarrefourSA, A101 gibi perakende marketlerden satın alabileceğiniz Razer Gold PIN kodunu girerek hesabınıza yükleme yapabilirsiniz. PlayStation 4'e özel Until Dawn'la dikkatleri üzerine çeken Supermassive Games, 2009'dan bu yana her yıl Cadılar Bayramı döneminde yeni bölümünü yayınladığı The Dark Pictures Anthology serisinde House of Ashes'la oyuncuları selamlıyor. 2003 yılında yaşanan Irak Savaşı esnasında Mezopotamya'da bir tapınakta kısılı kalmış 5 karakterin hikayesine odaklanan House of Ashes bölümünde yine tamamen oyuncunun verdiği kararlara göre şekil alan, seçimlere göre karakterlerin hayatta kaldığı ya da öldüğü gerilim dolu bir maceraya çıkıyoruz.
House of Ashes, Aliens, Predator ve At the Mountains of Madness'tan esinlenmiş bir bölüm olacak. Nier Automata'nın yakaladığı başarı sonrası dikkatleri üzerine çeken Japon oyun tasarımcısı Yoko Taro ve ekibi bu kez RPG tabanlı bir kart oyunu Voice of Cards: The Isle of Dragons Roars'la karşımızda. Kılıçlar ve büyülerin hakim olduğu bir dünyada büyük ödülü elde etmek umuduyla yakın zamanda uyanmış ve diyarı tehdit eden bir ejderhayı avlamak için yola koyulan kahramanların hikayesini işleyen Voice of Cards'ta oyuncular hikaye boyunca seçimlerde bulunacak ve kartlar aracılığıyla geleneksel masaüstü RPG'lerde olduğu gibi sıra tabanlı savaşlarda çarpışacak. Tüm hikaye ise bir hikaye anlatıcısı eşliğinde oyun severlere aktarılacak. Çok merak ediyorum ama nasıl, ne ara vakit ayrılır bilemem. Ubisoft'un oyun severlerle bu ay buluşacak ikinci oyunu Riders Republic, ekstrem spor dallarıyla ilgili oyuncuları çekecek zengin bir içeriğe sahip. Dağ bisikleti, kayak, snowboard, wingsuit uçuşu ve roketle uçuşu kapsayan multiplayer odaklı spor oyununda 50'den fazla oyuncu kozlarını paylaşacak. 6'ya 6 savaş arenası modu da içeren Riders Republic'te Amerika'nın en gözde ulusal parkları açık dünya olarak oyuncuların keşfine bırakılmış. Büyük yapımcıların boşladığı bir alanda Ubisoft'tan gelen böyle bir oyun etkili bir iz bırakabilir. SpongeBob tokatlayan ninja kaplumbağalar mı dersiniz yoksa Real Monsters'tan Oblina ile Rugrats'in ağzı süt kokan veletlerine el ense çekmek mi? Nickelodeon'ın en sevilen çizgi kahramanları kozlarını All Star Brawl'da paylaşıyor. Super Smash Bros. Andıran dövüş oyunu All Star Brawl ne kadar başarılı olur bilemem. Fakat 90'lar sonu 2000'ler başında bir şekilde Nickelodeon izleme şansı yakalayabilmiş her oyuncunun gözünde bir damla gözyaşı belirdiğine adım gibi eminim. Koyoharu Gotouge'nin aynı isimli manga serisinden animeye uyarlanan Demon Slayer Kimetsu no Yaiba 3 boyutlu dövüş oyunu uyarlamasıyla Ekim ayına renk katıyor. Naruto ve Dragon Ball için geliştirdikleri oyunlarla da tanınan CyberConnect 2 imzalı Hinokami Chronicles animenin ilk sezonunda yaşanan olaylara odaklanacak. Oyuncular dilerse 18 karakterden oluşan savaşçı listesiyle kozlarını online olarak paylaşabilecekler. Animelerden tanıdığımız mekaları kontrollerimize bırakan taktiksel RPG Super Robot Wars 30, seçenek listesinde 22 farklı animeden meka ve sürücülerini oyuncunun kontrollerine sunuyor. Bol animasyonlu savaş sekanslarıyla Super Robot Wars meka animelerine hayran olan oyun severlere hitap ediyor. 2021 NASCAR yarış sezonu resmi video oyunu NASCAR 21 Ignition, motor sporları seven ve NASCAR'ı yakından takip edenler için öne çıkan bir yarış oyunu. Kariyer modu yanı sıra online multiplayer moduna da sahip olan oyun sunumuyla NASCAR heyecanını birebir yaşatmayı hedefliyor. Ayın büyük bütçeli olarak atfedebileceğim ve yeni olarak çıkan son oyunu Smurfs Mission Relief ya da Türkçe adıyla Şirinler Relief görevi.
Büyücü Gargamel çok tehlikeli bir büyü keşfeder. Şirinleri tutsak etmek için muazzam özelliklere sahip bu büyü ormanı da tehdit etmektedir. İş başa düştü diyen 4 şirin 5 farklı dünyada bulmaca, aksiyon, macera ve platform dolu bir yolculuğa çıkar. 7'den 70'e herkese hitap eden bir oyun. Fakat 7'sindekiler artık şirinler izleyip Barış Manço dinlemiyor. O yüzden benim gibi orta yaşlı adamların ilgisini çekecek fakat onların da oynama fırsatı bulamayacağı bir oyun. Gelelim bağımsız oyunlara. Bu ay ayıklamakta zorlandığım kategori her zaman olduğu gibi indie yapımlar oldu. Çok fazla indie oyun var. Çoğu da hoş ve etkileyici duruyor ama biraz detaylı baktığınızda aslında o kadar da etkileyici olmadığını görebileceğiniz sürüsüyle oyun var. Seçtiğim oyunlar umarım bu kategoriye girmez. BPM Bullets Per Minute oynanış videosunu görür görmez aşık oldum. Müziğin ritmini shooter mekanikleriyle buluşturan oyunda yeraltı dünyasının iblislerini Asgard'ı işgal etmekten alıkoymaya çalışıyorsunuz. İşin güzelliği şu ki düşmanlara mermi yağdırdığınız, büyü kullandığınız, şarjör değiştirdiğiniz her bir an arka planda çalan müzikleri tamamlayan birer notaya dönüşüyor. Kulağa son derece ilginç ve etkileyici gelen bir konsept ama genelde bu tarz işler kısa sürede büyüsünü yitirip sıkıcı bir hale gelebiliyor. Umarım BPM başarı yakalayabilir. Eski toprak oyuncuların adını sıklıkla andığı Commandos'un izinden yürüyen yakın zamanda çıkmış başarılı oyunlarla karşılaştık. Bizi 2. Dünya Savaşı'nda Doğu cephesine götüren War Mongrels, izometrik kamera açısına sahip gerçek zamanlı bir taktik strateji oyunu. Olaylar, tarihler, silahlar hatta kıyafetlere kadar tarihi detaylara sadık kalmayı amaçlayan War Mongrels'ta ordudan kaçan iki Alman askerinin gerillaya dönüşmesine şahitlik edeceğiz. Oyun online olarak iki kişilikte oynanabiliyor. H.P. Lovecraft'ın hayat verdiği Cthulhu mitosundan ilham alan, oynanış tarzıyla Hexen, Heretic gibi 90'ların retro FPS oyunlarını andıran ve çizgi roman tarzı estetiğine sahip olan Forgive Me Father, Ekim ayı bağımsız oyunlarında öne çıkan bir başka yapım. İki farklı karakterin hikayesini işleyen oyunda klasik silahlar yanı sıra olağan dışı güçlerden de faydalanabileceğiz. Başrollerinde Mary Elizabeth Winstead ve Woody Harrelson'ın yer aldığı Kate isimli Netflix filminin bağımsız uyarlaması Collateral Damage hızlı ve şiddetli oynanışıyla Hotline Miami'yi andırıyor. Ölümcül biçimde zehirlenmesi ardından Kate, Yakuza örgütünden intikam almak için kolları sıvar. Roguelike tarzı aksiyon oyununda zamanlama her şeyden önemli. Acemi bir balık avcısının hayatını kontrol ettiğimiz balıkçı RPG'si olarak tanımlanan Moongrove Bay'de 1980'lerin Kanada'sında bir hayata başlıyoruz. Balık tutacak, tarifler geliştirecek, işi ticarete dökecek ve balıkçılık becerilerinizi katlayarak artıracaksınız. Aynı isimli popüler masaüstü RPG oyunundan uyarlanan taktiksel RPG ve zindan keşfi oyunu Gloomhaven 2 yılın ardından erken erişimden ayrılıyor. 17 oynanabilir karakter, 47 düşman sınıfı ve hikaye modunda 95 senaryoyla dolu dolu bir oyun var karşımızda. Dilerseniz Gloomhaven'ı online olarak co-op'la oynayabilirsiniz.
Ayın bir diğer kart oyunu da bağımsız geliştiriciler tarafından geliyor. Ürkütücü bir atmosfere sahip olan Inscryption, oyuncuyu tehdit altında tutmayı hedefleyen bir oyun. Karanlıkta parıldayan iki vahşi gözün bakışları altında oynadığımız kart oyunu, odadan kaçış stili bulmacaları, psikolojik korku havasıyla gerçekleşen sunumu ve roguelike tarzı deste hazırlama konseptiyle sıra dışı bir iş ortaya koyuyor. 2016 yılında Hyper Light Drifter'la bağımsız oyunlar kategorisinde ses getiren bir işe imza atan Heart Machine, Solar Ash isimli macera platform oyunuyla geri dönüyor. Aksiyondan ziyade keşfe ve yolculuğa odaklanan Solar Ash, akıcı oyun severlerin dikkatini çekebilir. Aksiyon RPG, hayatta kalma ve üs kurma türlerini bir araya getiren Rift Breakers'da dev mekaları kontrol ederek Galatea 37 isimli bilinmeyen ve insanların göç etmesi için son derece elverişli olan gezegene öncü kuvvet olarak gönderiliyorsunuz. Amacınız Dünya ve Galatea 37 arasında bir geçit inşa etmek. The Rift Breakers, defans kurma, keşfetme, araştırma ve zanaat üzerine kurulu ve oldukça keyifli gözüken bir oyun. Geçelim Remake, Remastered, Port oyunlara. Eski toprak korku türü sevenlerin gönlünde çok özel bir yere sahip olan Fatal Frame uzun yıllar sonra geri dönüyor. Orijinal olarak Nintendo Wii U'ya özel çıkan fakat konsolun başarısızlığı üstüne kendini çok da gösteremeyen serinin 5. oyunu Maiden of Blackwater artık çok daha fazla oyuncuya erişiyor. Orijinalinde Wii U tablet kontrolcüsüne odaklı oynanışı nasıl düzenlemişler merak ediyorum. Max Payne'le nam salan Remedy'nin döneminde Xbox 360 özel oyunu Alan Wake beklenen satış rakamlarına erişememiş ve planlanan ek paketleri iptal edilerek proje bir nevi rafa kaldırılmıştı. Quantum Break'te de beklediğini bulamayan Remedy, Control'le başarıyı yakalarken Alan Wake Remastered bir nevi devam oyununun sinyallerini veriyor. Zorlu ve sevimli Super Monkey Ball serisi 20. yılına özel olarak ilk 3 oyununun yenilenmiş versiyonuyla karşımızda. Super Monkey Ball Banana Mania 3 farklı oyundan 300 bölüm içeriyor. Çizgi roman tarzı sunumun yerine animasyon sinematik sahneler alırken yeni oyun modları da yenilenmiş sürüme dahil oluyor. Bir döneme damgasını vuran ve FPS türünde iz bırakan Crysis serisi Remastered olarak yeniden karşımızda. Sistem ağlatan, üst düzey kasaları bile zorlayan oyun olarak hafızalara kazınan orijinal oyun ve devamı, konsollarda 4K ve 60 FPS desteği, günümüz donanımlarıyla uyumlu dinamik çözünürlük teknolojisi, ışıklandırma ve kaplamalarda geliştirmeler içeriyor. Call of Duty Vanguard gibi modernize edilmiş gibi duran 2. Dünya Savaşı yerine gerçekçi bir atmosfere açsanız Hell Let Loose beklentinizi karşılayabilir. Bir Kickstarter projesinden doğan taktiksel FPS oyunu Hell Let Loose multiplayer savaşlara odaklanıyor. 2019 yılında erken erişim olarak PC'ye çıkan oyunda haritalar gerçek tarihi savaş alanlarından birebir ölçeklenerek dijital ortama aktarılmış. Almanya, Amerika ya da Sovyet tarafından birini seçtiğimiz Hell Let Loose'da 50'ye 50 savaşlar gerçekleşiyor.
Bethesda'nın Skyrim'i, Capcom'un Resident Evil 4'ü tekrar tekrar çıkmaya doymuyor, doyamıyor. Resident Evil 4 VR macerası Oculus Quest 2'ye özel olarak bu ay çıkacak. Sanat tasarımıyla aklımı alan Dieselpunk temalı strateji oyunu Iron Harvest çok oynamayı isteyip de bir türlü fırsat bulamadığım oyunlar arasında. Geçtiğimiz yıl PC'ye çıkan oyun bu kez de konsollara geliyor. Fakat konsollarda kontrol şeması ne denli başarılı olur biraz şüpheliyim bu konuda. Square Enix köklü JRPG oyunlarını günümüze dönüştürmeye devam ediyor. Eski Final Fantasy maceraları ve Mana serisinin ardından Saga Final Fantasy Legend 30. yıla özel olarak tek pakete 3 nostaljik oyun sığdırıyor. Daha önce konsollara çıkan koleksiyon paketinin şimdiki durağı PC. Gelelim erken erişim oyunlara. Tesadüfe bakın ki listeme giren iki erken erişim oyunu da Lovecraft'ın eserlerinden ilham alan, hatta birisi doğrudan ismi kullanarak yola çıkan oyunlar. İlk oyunumuz Darkest Dungeon 2. Acımasız, gaddar, zorlu ve iç gıcıklayıcı bir macera olarak orijinal oyun hem sanat tasarımı hem de hikaye anlatım üslubuyla bağımsız oyunlar kategorisinde muhteşem bir iş ortaya koymuştu. Erken erişimde Epic Games mağazası üzerinde oyuncularla buluşacak devam oyunu çıkmadan ilk oyuna yeniden dönüp bitirebilirsem kendimi şanslı sayacağım. İlk oyuna kıyasla daha çok bir yol macerası gibi hissettirmesi planlanan Darkest Dungeon'da her turda oyun size yeni kahraman yerine yeni kahraman grupları sunacak. Değişiklikler çok ama erken erişim yerine bu oyunu tam sürümünde denemeyi tercih ederim. Diğer oyunumuz Lovecraft's Untold Stories 2, tıpkı Darkest Dungeon gibi roguelike tarzı bir oyun. Ancak sıra tabanlı bir savaş sistemi yerine izometrik bakış açısıyla gördüğümüz oyunda aksiyon RPG mekanikleriyle ilerliyoruz. İlk oyunun doğrudan devamı niteliğinde gelen Untold Stories 2'de keşif, kaynak bulma ve zanaat, bulmaca çözme ve yeni multiplayer modu öne çıkıyor. Gelelim Nintendo'ya. Her ay olduğu gibi hatırlatmamı yapayım. Şayet Nintendo ürünlerini satın alırken Gizala'yı tercih ederseniz 200 lira ve üzeri alışverişlerinizde Talha koduyla 20 lira, 500 lira ve üzeri alışverişlerinizde Aynacı koduyla 50 liralık indirim hakkınız olduğunu unutmayın. Nintendo bu ay yeni OLED ekrana sahip Switch modelini piyasaya sürecek. Çerçevesiz, daha geniş ve parlak ekrana sahip OLED model orijinal Switch ile aynı işlemciye sahip. Orijinal konsola göre biraz daha ağır ve büyük olan OLED Switch, renk doğruluğu, yüksek kontrast ve daha iyi bir görüntü ortaya koymasıyla öne çıkıyor. Şimdi Switch'e çıkan diğer oyunlara bakalım. Zaten ağır top Metroid Dread geliyor demiştik. Başka neler var? Guardian of Galaxies Nintendo Switch'e de geliyor. Şaşırtıcı bir duyuru ama oyun buluttan oynanabileceği için uzak durmakta fayda var. Daha önce Control de bulut olarak gelmişti ama sunuculardan mı yoksa internetin patatesliğinden mi bilmem berbat bir tecrübem olmuştu.
As the story unfolds,
Sevilen Mario Party bölümlerini bir araya getiren Mario Party Superstars, Nintendo 64 ve GameCube'den 100 klasik oyunu bu pakete dahil ediyor. Şaşırtıcı bulduğum bir diğer duyuru Dying Light. Gerçi Witcher 3 geldikten sonra. Dying Light Platinum sürümü orijinal oyun yanı sıra tüm indirilebilir içerikleri ve co-op desteğini Nintendo Switch'e getiriyor. Oyunun teknik performansını çok merak ediyorum.
Bağımsız oyunlar cephesinde büyük ilgi gören ve alkış toplayan RPG oyunu Disco Elysium, Switch'e çıkışına sevindiğim bir diğer yapım. Emrinizde eşsiz yeteneklere sahip bir dedektif, önünüzde kuyunuzu kazmak isteyen dev bir şehir. Cinayetleri açığa çıkararak bir efsaneye dönüşmek ya da bir yıkık olmak tamamen sizin elinizde. Square Enix'in Avengers macerasını donunda sallayan eğlencesiyle Marvel Super Heroes ve bir dönem Xbox 360'a özel olan aksiyon strateji oyunu Toy Soldiers HD sürümüyle Switch çıkarmasını bu ay yapacak. Uzun dolu dolu bir listeydi. Önümüzdeki ay yeni listede tekrar görüşünceye dek iyi oyunlar. Canınızı sıkmayın. Her şeyin hayırlısı be.